Ben bir detay alayım.
Yeter.
Evet, Onur sendeyiz.
Evet Aleyna Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizi Beyoğlu'nda gördük. Bir şaşırdık aslında da buraya geliyor musunuz, doğru mu?
Evet evet geliyorum. Bu ara sokakta bir tane böyle bayağı yaşı olan bir ab- abi var, abimiz var.
Hı hı.
Çok çok böyle deha niteliğinde resimler yapıyor.
Hı hı.
Benim de zaten tüm arkadaşlarım ressam neredeyse. <laughs> Onlarla çok iyi anlaşıyorum.
Hı hı.
Çok yakın arkadaşım, onu görmeye geldim ziyarete işte.
Hı hı. Evde tablolar var mı aldığınız böyle?
Seviyorum. Çok dolu koleksiyonum var. Çok seviyorum.
Evet. Tablo koleksiyonu.
Evet.
En pahalısı ne kadar peki?
Ya ben tabloların fiyatları olmasını hiç sevmiyorum ya yani. O yüzden bir fiyatını da vermek istemem yani.
Yani biz buradan başka böyle bir milyon dolarlık tablolar var mı öyle evde?
Vallahi işte ben tabloları fiyatıyla konuşmayı sevmiyorum. Düşünsene. Benim şarkılarımı rakamlarıyla konuştuklarını düşünsene.
Yani bir saniye. Yani.
Aleyna'nın beş yüz milyon dinlenen şarkısı klibi, <laughs> bir de yirmi milyon dinlenen klibi falan diye konuşsalar çok üzülürüm yani.
Yani. Sizin kendi tablonuz var mı? Sizi çizdikleri mesela.
Var, çok var yani.
Var.
Genelde zaten hani beni ben gibi çizen de var. Beni bir suret gibi çizen ressam arkadaşlarım da var ama çizi, beni çizmeyi seviyorlar.
Sizin böyle oturup durduğunuz, gerçekten de çizdiği bir atmosfer oldu mu ressam arkadaşlarınıza?
<laughs> Oturup durdum olmadı. <laughs> Ama yani şey, beni kendi gördükleri gibi çizen çok oldu.
Hı hı. Ya şimdi biliyoruz siz de mesela hiçbir zaman çekinmiyorsunuz, cüretkar, cüretkar pozlarınız oluyor, sahne kostümleriniz de öyle ki bu yüzden de çok fazla takdir de alıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir çalışma yapmak istese bir ressam arkadaşınız ona hayır der misiniz mesela birazcık açık bir resminizi çizmek istese?
Ee, yani muhtemelen zaten hani e, gerçekten hani sanat yapan birinin açıklıkla alakalı bir görüşü olacağını düşünmüyorum. O açıklık değil de naturallikten söz eder zaten yani. Natural olana da ben varım yani. <laughs>
Neden olmasın diyorsunuz ya.
Aynen öyle, neden olmasın?
Londra'daydınız, biraz oraya dönmek istiyorum. Nasıl geçti Londra, neler yapıldı orada?
Güzel geçti. Şarkım çıktıktan sonra güzel bir tatile ihtiyacım vardı. Bayağı zor bir süreç geçirdim çünkü şarkı çıkarken de.
Hı hı.
Birkaç tane özel böyle hastalandığım birkaç konu oldu vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra işte üstüne klip çektim falan, çok yoruldum. Bir de hastalandım klip çekerken soğuktan.
Hı hı.
<laughs> Gece çektik çünkü dışarıda, ceketsiz meketsiz. O yüzden bir orada bir dinlenme payım oldu. Güzel oldu yani.
Klip hayırlı olsun. Damla Demircioğlu'ydu değil mi yönetmeni?
Evet, Damla çok güzel, beraber onunla çok iyi klipler çektik. Bu sefer o tek başına yönetti her şeyini. Zaten hep o yönetiyordu.
Hı hı.
Ama genelde ben de hep bir dahil oluyordum. Bu sefer tamamen top ondaydı ve yine çok güzel bir iş çıktı.
Hı hı.
Şarkı da çok güzel gidiyor maşallah.
Hı hı.
Öyle yani, çok içten ve gerçek yorumlar alıyorum. O yüzden çok mutluyum açıkçası.
Londra nasıldı peki? Nasıl bir tatil oldu sizler için Londra?
Londra bu sefer tatil oldu. Normalde ben orada yaşıyorum biliyorsunuz ama bu sefer yedi günlüğüne gittim.
Hı hı.
Bir tatil olsun diye gittim.
Hı hı.
Çok yağmurlu ve genelde güneş açmıyor. Bu benim için çok büyük bir hediye.
Hı hı.
Ee, çünkü yani ben güneşli günlerde nereye kaçacağımı bile bilmiyorum yani. Soğuk acılarıma ve yorgunluklarıma her zaman iyi geliyor.
Wow.
O yüzden e, benim şehrim Londra yani genel olarak.
Hı hı.
Hep çünkü yağmur ve kaps böyle karamsar bir hava var. Kendinden filtreli.
<laughs> Kendinden.
Onu yaşamak bana kendi evimde gibi hissettiriyor genel olarak.
Hı hı.
Öyle yani.
Kendi ruh halinizde de böyle bir karamsar aleyna tilki var mı kendinize baş başa kaldığınızda?
Hep hep öyle yani karamsar derken hani dark side'ları konuşmayı tercih ediyorum hayatta.
Daha böyle dark.
Ama zaten kendim çok light olduğum için hani dark bir insan olmuyorum hani ya da işte karamsar şeyler konuştuğum oluyor. Karamsar tezler üzerine konuştuğum oluyor ama kendim yine hani parıldadığım için <laughs> yine karamsar bir durum da ortaya çıkmıyor öyle. Yemek yiyeceğim arkadaşlar.
Afiyet olsun. Beyefendiye soralım, arkadaşınız diye biliyoruz ama yine de açık.
Arkarıyoruz, görüyorsunuz evet onu, benim arkadaşım.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Beraber dolaşıyoruz bazen böyle sokaklarda.
Hı hı. İyi, afiyet olsun.
Sizi gördüğüme sevindim.
Abi ben de çok teşekkür ederim.
Özlemiştim yurt dışında.
Ya sağ olun. <laughs> Dikkat edin
Görüşürüz, hoşça kalın.
Kürkünüz de çok iyi.
kendinize, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Gerçek değil değil mi üstündeki?
Görüyordum.
Oradan.
Yok yok, gerçek kürk giymem ben.
Evet.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Sağ ol. Tamam.